Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Şeyhi olmayanın şeyhi şeytandır diye bir söz var. Bu söz doğru mudur, değil midir? Nasıl anlamamız gerekiyor? Bu konuda izahatlarda bulunmak istiyorum. Öncelikle şeyh kelimesi ne anlama geliyor onu izah edeyim. Arapçada şeyh yaşlı kimse anlamına gelebilmekte. İnsanlara doğruyu, hidayeti gösteren kişi anlamına da gelebilmektedir. Araplar alimlere şeyh şeklinde ifadeler kullanırlar. Şeyhim derler. Alim zatlara, büyük zatlara şeyh ismini kullanırlar. Bununla birlikte tasavvufta mürşitlere şeyh ismi verilmiştir. Burada cümle, ifade edilen cümle şu: şeyhi olmayanın şeyhi şeytandır. Eğer ki şeyh, anlaşılan şeyh bir öğretmen niteliğinde olursa, insanlara hidayet rehberliği yapan, hidayet önderliği yapan, Kur'an ve sünneti öğretip insanları Allah'a sevk eden bir konumda olursa, insanları ne yapar? Hidayete sevk etmiş olur. Böyle anlaşıldığı zaman, kişiyi hidayete götüren bir rehber olarak anlaşıldığı zaman problem yoktur. Böyle bir önderi, rehberi olmayan kişinin rehberi şeytan olabilir. Doğrudur. Çünkü kendisine bir alimi, bir öğretmeni rehber etmeyen kişi kafasına göre Kur'an ve sünnet-i seniyyeyi anlamaya kalkışırsa yanlış manalar çıkarabileceği gibi dini yanlış anlayabilecektir ve dolayısıyla dalalete sürüklenecektir. Ama bir alim dizi dibinde ya da tedrisatından geçerse, ilimle meşgul olan bir insanın, sürekli ilmin içerisinde olduğu bir insanın gözetiminde olursa, kendisini hidayete sevk edecek bir öndere yapışmış olur. Bu manada şeyhi olmayanın, yani önderi, rehberi, öğretmeni olmayanın şeyhi şeytan olmuş olur. Kendi kafasına göre hareket edeceği için. Ama öbür türlü de ne yapmış olur? En azından kendisini denetleyen, kendisine doğru yolu gösteren, doğruyu öğreten bir rehbere yapılmış olur. Bu manada anlaşıldığında bu cümlenin yanlış anlaşılan bir tarafı yoktur. Doğrusu böyle anlaşılmalıdır.
Ama günümüzde insanlar şeyhleri farklı konumlara oturttukları için onlara tabi olma noktasında oldukça yanlış yollara sapmaktadırlar. Yani özellikle tarikatçıların şeyhe tabi olmak için mutlaka bir şeyhe bağlanmak gerektiği, bir şeyhin eteğine tutunmak gerektiği ifade edilir. Bu sapmalar elbette ki o zaman ne yapar? Bu cümleyi yanlış anlamalara götürür. Şeyh insanların gözünde öyle bir konuma gelmiştir ki kardeşlerim, Resulullah'ın sünnetine sevk etmekten ziyade her şeyden önce insanları şirkten uzaklaştırıp tevhide yönlendirmekten ziyade şirk ve bidatlerin içine sürükleyen, bataklığa sürükleyen bir konuma geldiğinden bu durumda bu cümle şu anlama geliyor. Yani şeyhi olanın durumu sıkıntılı, şeyhi olan şeytana tabi olmuş oluyor. Yani iyileri tenzih ederim. İnsanları tevhide sevk eden, Kur'an ve sünnet-i seniyeye sevk eden insanları bundan tenzih ederim. Ama genel itibariyle şeyhler, özellikle tarikat şeyhleri bu konuma gelmiştir. İşte kardeşlerim, doğru anlaşılması gereken bir cümle yanlış uygulandığında böyle yanlış yerlere gidebilir. Şeyhi olmayanın şeyhi şeytandır ifadesinden illa gidip de bir tarikate bağlanmak gerektiği, eğer herhangi bir tarikate bağlanmazsan şeytanın oyuncağı olacağın şeklindeki yakıştırmalar doğru değildir. Ayrıca böyle bir cümle ne Kur'an'da ne de Resulullah Aleyhisselam'ın sünnetinde, hadislerinde hiçbir yerde geçmemektedir. Sadece tasavvuf kaynaklarında rastlıyoruz ama bunu da maalesef yine doğru anlamamakta ve yanlış anlamaktadırlar. Bizim anlayacağımız nokta budur. Bunun ötesine geçildiğinde elbette bu cümleyi onların anladığı şekilde kabul etmek doğru değildir. Özetle bu cümlenin doğru anlaşılması, şeyhin rehber, öğretmen, bir önder niteliğinde olması halinde elbette hidayete sevk eder, hidayet önderliği yapmış olur. Aksi halde şeyhi olanın, şeyhi olmayanın değil, asıl şeyhi olanın durumu kritik hale gelir. Rabbim ayaklarımızı kaydırmasın, doğru yoldan, Kur'an ve sünnet-i seniyeden ayırmasın ve bizi ayaklarımızı hak üzere sabit kılsın. Velhamdülillahi Rabbil alemin.